Selamünaleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yine bugün bize bayağı bir iş var. Bugünkü içeriğimiz hani <clears throat> koyun yünlerimizi böyle parçalattırdık, diktiydik bunları. Şimdi bunların işte hanım yorgan dikimini yapacak ama yorgan dikiminden önce bunlar elekten geçirip tekrar böyle çırpılacak, havalanacak, tozu, tolanı ne varsa içindeki temizlenecek. Ondan sonra çarşaflara dizilip yorgan dikilecek. Şimdi bundan sonra çok iş var, çok. Şuna bak şuna. Tam 80-100 kiloya yakın yün var. Bu yünler şimdi böyle parçalanacak. Yine biraz çubuk vuracağız. O çubuk vurmalarıyla alakalı, yorgan dikimiyle alakalı, nasıl yorgan dikiyoruz, nasıl bu üzerimize örttüğümüz yorganlar nasıl hazırlanıyor, onunla alakalı video çekeceğiz bakalım arkadaşlar.
Baksana toz dedi ya.
Niye böyle tozlandı bu?
Makine demek işte. Makine demek ki kırıyor şeyi.
İşte makine. İyice diyorum yani elde bu öyle yapamak ki. Yapabilir miydi?
Nerede yapıyorsun o da yün evde?
Bu kadar yün. Makine kırpar tabii ya. Makinenin içinden geçince bu. Bu şimdi koyun yünü mü şey mi? Kuzu yünü mü?
Karışık.
Yapağı hangisi yapağı?
Yapağı olan hadi.
Bu yapağı mı?
He.
Koyun onları ayrı mı dizecek şey?
İşte karıştıracağım.
Kuzu yünüyle ikisini karıştıracak mı?
Karıştıracağım.
Şimdi güneşlettiriyorum.
Hı hı.
İş çok ya aman. Ben işten kaçıyorum. Sen habire iş çıkar diyorsun adama ya.
Ne diyeceksin? Sen mi dikeceksin?
He? Ya yorgan dikmesin de başında bekleyeceğim ya senin.
Ona dikersen bir kok.
Allah Allah. Ne kadar para alacağım? Buna kendimize mi bunlar?
Ortak hem yengemle.
O zaman Mustafa Hoca'ya bayağı bir yükleyecek biz burada. Bizim şeyin parasını versin.
Böyle kaldırınca ne oluyor? Puh! Puh! Ay, vur babam vur. Vurunca dur aşağı çöküyor ya bu.
Çoksun ya.
Lan gidiyor. Tutuyor.
Şimdi şu somyanın üstüne koyalım.
Evet.
Somyanın üstüne koyalım. Somyanın üstüne.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir somya var. Delikli. Yünü bunun üzerine koyacağız. Yünü buradan üzerine vurarak altına tozu dökülecek. Ağzıma burnuma gidiyor ya. Bazı şimdi buna mı vuracak?
He.
Oy.
Ben de iğnemi ettim. Azaldım.
Hiçbir şey koydum almıyor yani benim. Lan yuna gidiyor yuna. Dur lan dur lan. Dur lan.
Evet arkadaşlar, dökülen tozlar bu şekilde. Bayağı toz dökülüyor.
Arkadaşlar aklımıza şöyle bir şey geldi. Şimdi bir yorgan kaç kilodan oluyor? 3 kilo ile 3,5 kilo arasında yorgan çıkıyor. Onun da biz ayarını yapmak için şimdi aklımıza geldi. Kantarı getirdim. Hemen çuvalları dolduralım. 3'er,5 kiloyu ayarlayalım. 3'er,5 kilo olduğu zaman bir daha hiç uğraşmıyoruz. Her bir çuval bir yorgan demek yani. Şimdi gelin dartalım bakalım. Bunlar göz kararı bastık ama ne geliyor? Ama aşağı yukarı bir çuval tam şeye doğru gelebiliyor yani 3,5 kilo falan. Ha. Elim kantar şu elime bak ya.
Hani gözükmüyor.
Ellerimi seveyim. 3 kilo 510 bir. Birinci çuval, şu çuvalı mı tartalım? İkinci çuval. Ha bu da 3 530, onda bir şey olmaz. İkinci çuvalı ya vallahi tam bir çuval var ya. Tam 3,5 kilo geliyor. Bu biraz ağır mı geliyor?
Elini çek.
Dur ya durmuyor ki ayakta. Hı. He bu da aynı. Şu. Ay. Bak düşme. Dur. Ha bu ağır mı lan? Ha 3 kilo 700 olur. Sen niye ne uğraşıyorsun burada?
Şey gözükmüyor. Ekran gözükmüyor.
Gözükmüyorsa sanki millet mi alacak seni yorganı?
Çuvalın terazisi değil.
650 gram fazla bu. Tamam tamam.
Hele çuvalı düzgün olmadın ki.
He?
Çuval düzgün değil ki.
Ya niye düzgün olacak?
Yamuk terazinin üstünde yamuk duruyor.
Ya yamuk durmayla ne alakası var ya? Olur mu?
Kapattım.
450 mi geldi bu sefer?
3 450.
Tamam. Şimdi
3 600.
3560 ha. Tamam 3,5 kilo ya tamam.
Hani olmuyor.
Oluyor ya, niye oluyor?
Çıkarak ya tam belli.
Hepsini mi?
He, oldu. Çıkarak kalksın hayatından. Boğun boğun yarın gel. Yarın da çıkar.
Yoruldum ya.
O 9 çuval kaldı.
O yukarıdaki 9 çuval ayrı mı yapmak diyor.
Onlar da ilerliyor.
Arkadaşlar bizim işimiz bu şekilde devam ediyor. Bu seferki içeriğimiz yün çırpma oldu. Dartması, çırpması hepsini işte bu şekilde bir video hazırladık. Artık yorgan dikimlerine ayrı bir video yapacağız. Artık söyleyeceklerimiz bu kadar. İşte hepinize ayrı ayrı selam ediyoruz arkadaşlar. Serkan dayınızdan selamlar. Yün çırpma videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Toz, bayağı toz, her tarafım kaşınıyor vallahi.